Seni çektiği kadar ağırsın. Kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin, nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun kaşın gözün, karşındakinin gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını kâr sayma. Yaşadığın kadar yakınsın sonuna, ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun, üzülme. Bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer. Ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiye duyulan hasret. Ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın. Güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat. İşte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutursun. Unutulursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir.
Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin. Evet. 33 günlük çalıştayımızın bugün 22. günü. Bir şiirle başladık. Şiir Can Yücel'in olarak biliniyor ama bir yerde okumuştum. Can Yücel'in kendi resmi sayfasıydı galiba, yakınlarının açmış olduğu. Orada bu Can Yücel adı geçen ama ona ait olmayan şiirlerden birisi olarak da bu geçiyordu. Ama Can Yücel ya da bir başkası çok da güzel yazmış. Yürekten teşekkür ediyoruz. Bu şiir oldukça güzel. Neden güzel? Yani alma verme dengesini çok güzel söylüyor aslında. Sevdiğin kadar sevilirsin, nefret ettiğin kadar kötüsün, ağladığın kadar gülersin. Yani bir denge dünyasında yaşıyoruz. Bunu da çok güzel ifade etmiş. Şöyle bir bakalım. Yerin seni çektiği kadar ağırsın, kalbinin attığı kadar canlı. Tabii bu kalbinin atması normal tik tak tik tak tik tak atması değil. Hani kalbin sağ ol diye bir söz var. Ben ilk Tanrılar Okulu'nun yazarı Stefano D'Anna'nın kitabında okumuştum. Tanrılar Okulu kitabında ve Ekonomi Üniversitesi'ne geldiğinde dinlemiştim. Sonra benim yapmış olduğum bir organizasyon vardı. Oraya gelmişti Profesör Stefano D'Anna, Nehir Ötgür'le. O sağ ol sözcüğünü çok sevdiğini söyler. Çünkü sağ ol demek canlı ol demektir. Canlı ol demek de yaşamak demektir. Yani yaşamak öyle bir şey ki hissetmek. Yani sadece nefes alıp vermek, rutin yapmak demek değil. Belki çoğumuz o kalbimizin ritminin atışını, heyecanlandıran şeyleri yapmayı ya da heyecanlandıran kişilerle birlikte olmayı unuttuk ya da erteliyoruz ya da önemsemiyoruz ya da hayat böyle zannediyor. Ama kalbinin attığı kadar canlısın, gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Yani olmakta olanın ötesini görüyorsan gençsindir. Bedenin ne olursa olsun ruhun gençtir çünkü çok geniş olarak görüyorsundur.
Sevdiklerin kadar iyisin, nefret ettiklerin kadar kötü. Yani sen hem iyi olabilirsin hem kötü olabilirsin. Nefret ediyorsan ki içeride olanı yansıması oluyordur nefret ettiğin. Seviyorsan o da içeriden olanın yansımasıdır. Ne renk olursa kaşın gözün, karşındakinin gördüğüdür rengin. Algılamadan söz ediyor burada. Herkes kendi gerçekliğini yaşıyor ve kendi algılamasını. Benim kaşım gözüm dediği o sadece kaş gözden olarak söz etmiyor. Bir bütünsellikten söz ediyor. Ve herkesin algısı farklıdır. Yani birisi benden nefret edebilir, birisi doyasıya sevebilir, içine alabilir. Kimisi hasetlik çeker, kıskançlık çeker. Kimisi oralı olmaz, kimisi çok ulu görür, kimisi küçük görür. Kimisi çok güzel görür, kimisi genç görür, kimisi farklı. Yani bunlar hep algılama. Aynı şeye bakıyoruz ama farklı algılamalar. Çünkü backgroundlarımız yani dosyalarımız farklı. Her birimizin dosyası farklı, klasörü, hani o bellek var ya, bilinç dışı, bilinçaltı, orası farklı. Yaşadıklarını kâr sayma, yaşadığın kadar yakınsın sonuna, ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Yani çok sevmek güzel şey. Çünkü dünyayı ayakta tutan şey sevgi. Bu sevgi sadece sevgi deyince daha önce de söylemiştim. Partnerler arasında olan sevgi değildir sadece. Her şey tek bir sevgidir. Ve bu tek sevginin değişik yüzleri ve veçeleri vardır. Ama sevdiğin kadardır ömrün. Yani sevmekten gerçekten asla asla vazgeçmek. Yani vazgeçmek değil. Sevgi zaten her şeyi ayakta tutan ve bunu nasıl söyleyeyim ya, sadece insanları sevmekten söz etmek değil, eşinizi, sevgilinizi, karınızı, kocanızı değil ama her sabah uyanıyorsak, hemen burada bir parantez açayım. NLP'nin kurucusu Milton Erickson'dır. NLP dediğimizde nörolojistik program. Çok da sık kullanılan bir şey. Yani bilgisayarı, beynimizi programlama tekniği. Çünkü beyin bir bilgisayar gibi işlem görür. Orada beyin deriz ama aslında bilinçaltımızı programlıyoruz.
Sanıyorum 17'li yaşlardaydı. Bir rahatsızlık geçiriyor ve yatağa mahkum kalıyor. Bunu nasıl öğreniyor? Kapıda doktorun konuşmasını duyuyor. Annesine söylüyor. Doktor, üzgünüm size kötü bir haberim var ama belki de artık bundan sonra çocuğunuz yürüyemeyecek diyor. Milton bunu duyuyor, Milton Erickson. Hastanenin camından şöyle pencereden dışarıya doğru bakıyor. Ve diyor ki, eğer ben yarın güneşin doğduğunu görüyorsam ayağa da kalkabilirim. Bu çok etkileyici ve ondan sonra kendi kendine işte o bir takım kendi kendine telkin deniliyor, programlama deniliyor, artık afirmasyon deniliyor, bunlar olumlama cümleleri ama bir şekilde programlama tekniğiyle sonra işte nörolojistik program deniliyor. Richard Bandler da bunu NLP olarak adını veriyor. O şekilde dağılıyor dünyaya. Ne yapabiliriz? Programlarımızı değiştirebiliriz. Yine bir video vardı, izlemiştim. Belki onu da paylaşırım. 109 yaşında bir hanımdı, bir kadındı. Piyanist kendisi. Kimdi? Sınırsız Gücün yazı. Anthony Robbins'ın bir röportajında izlemiştim videoda, YouTube'da. Bulursam size şey yaparım. Bu kadın Nazi kampında kalıyor. Bir de ikiz kardeşi var. Kadın başından geçenleri anlatıyor Nazi kampında. İşte olaylara nasıl baktığını, kardeşinin nasıl baktığını, ki bu kişi şu an adını hatırlamıyorum, optimist. Bir kardeşim de diyor pesimisttir diyor. Hep de o nedenle başına kötü şeyler gelir diyor. Ama o aynı olay, bakın aynı olay, aynı yerdeler, kardeşler, birisinin bakış açısı farklı, birisinin bakış açısı farklı ve hayatları farklı. Şey vardır, Hayat Güzeldir filmi vardır. Hayat Güzeldir filminde gene Nazileri anlatınca o da işte Nazi kamplarından alınan bir baba ve oğlu. Oğlu travma yaşamasın diye tamamen bir oyun gibi anlatıyor. Herkes de ona işte bak şimdi geliyorlar, yakalayacaklar, edecekler. O da İzlenmesi gereken filmlerden birisi. Yani demem o ki en büyük sorumluluklarımızdan birisi, hani o çok sevdiğimiz devrimciler var ya, fark yaratanlar ya da lider olanlar, belki onların düşüncelerinden biraz şey yapabiliriz, kendimizi alabiliriz. Çünkü dışarıda ne olursa olsun kendi şeylerinden asla taviz vermediler. İçlerindeki Martin Luther King de böyle yaptı, Mahatma Gandhi de böyle yaptı, Mandela da böyle yaptı, Atatürk de böyle yaptı. Eğer içlerinde o öfkeyi, nefreti aşamamış olsalardı bu kadar sosyal ve politik olarak bu kadar kitlelere ulaşmayacaklardı diyorum. Neyse, şiire dönelim. Sakın bitti sanma her şeyi, sevdiğin kadar sevileceksin. Çünkü Mucizeler Kursu der ki, A Course in Miracles'da bu öğretilerin de temelidir. Verdiğin kadar alırsın, aldığın kadar verirsin. Ya da vermekle almak birdir aslında. Bu vermek nedir, almak nedir? Bunlar illa fiziksel olmak anlamında değil. Ama buğday ekip arpa alamayız. Ya da öfke ekip sevgi alamayız. Ya da nefret ekip genişleme, ferahlık alamayız. Şey vardı, Hurricane filmi, 16. Round, Kasırga diye geçiyor. Bu gerçek bir hikayenin, gerçek bir yaşamın filme, sinemaya çevrilmiş halidir. Muhammed Ali zamanında geçiyor. Bu da bir boksör. İzlemenizi öneririm. Sanıyorum ilk videolarda söylemiştim ama gene şey yapayım, söyleyeyim. İzlemenizi öneriyorum. Orada hapishanede bir söz söylüyordu. Beni nefret attı, nefret soktu bu hapishaneye ama sevgi çıkardı. Hepinizi öpüyorum kalbinizden. Sevgiyle kalın, sonsuzca sevgimle. Görüşmek üzere.